45. Bölüm Kabir ve Kabir Suali. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ölü kabre konulduğunda kabir şöyle der: Yazıklar olsun sana ey Ademoğlu! Neye mağmur olup da beni hesaptan çıkardın? Benim fitne yuvası, karanlık evi, yalnızlık diyarı, böceklerin yeri olduğumu bilemedin mi? Benden niçin gafil oldun? Çünkü bana uğradığında ayakların geri geri gidiyordu. Eğer vefat eden kişi salih amel sahibi biri ise kabre şöyle cevap verir: Peki sana gelen kişi iyiliği emreden ve kötülüğe engel olan biri ise tavrın nasıl olur? Kabir şöyle cevap verir: O zaman ben de yeşil bir bahçeye dönerim. Cesedi de nura dönüşür ve ruhu da Allahu Teala Celle Celaluhu'ya yükselir. Ubeyd bin Umeyr el-Leysi şöyle der: Ölen her kişi için içine konulduğu kabir şöyle der: Ben karanlık evi, yalnızlık diyarı ve tek başına kalma yeriyim. Eğer hayatta iken Allahu Teala'ya itaatkar bir kul idiysen, ben de bugün senin için rahmet olurum. Eğer dünyada iken isyankar biriydiysen, ben de bugün senin için intikam alma yeri olurum. Ben içime itaatkar olarak giren kulların sevinçle çıktığı ve isyankar olarak girenlerin feryatlarla çıktığı yerim. Muhammed bin Sabih şöyle der: Bize ulaşan bilgilere göre bir insan kabre konulup da kendisine azap edilmeye başlandığında yahut hoşlanmadığı bir takım şeylerle karşılaşınca kabristanda yatan diğer ölü komşuları ona şöyle der: Ey dost ve komşuların ölümünden sonra dünyada kalmış kişi! Senin önünden ölüp gitmemiz senin ibret almanı sağlamadı mı? Bizden daha önce ölmüş olanlar senin düşünmeni sağlamadı mı? Henüz fırsatın var iken bizlerin öldükten sonra amel defterlerimizin kapandığını anlayamadın mı? Bizim işleme fırsatını kaçırdığımız hayırlı amelleri sen işleyemez miydin? Ayrıca yer tabakalarından kendisine şöyle hitap gelir: Ey dünyanın görünüşüne aldanan kişi! Senden önce yakınların içinde dünyaya aldanmış ve ecellerinin yetişerek kabre çekilip götürdüğü kişileri toprağın kaybettiğini görüp bundan ibret alman gerekmez miydi? Halbuki bütün bunlar gözlerinin önünde yaşanmaktaydı. Ölenlerin sevdikleri tarafından omuzlarda taşınarak herkes için kaçınılmaz son durak olan kabre doğru götürüldüklerini görmekteydin.
Yezid er-Rakaşi şöyle der. Öğrendiğime göre ölü kabre konulunca amelleri başına üşüşüp etrafını kuşatır. Allah'ın izniyle ameller dile gelerek kendisine şöyle der. Ey kabir çukurunda tek başına bulunan kul! Dostların, ailen ve yakınların artık seni terk etti. Bugün artık bizden başka yakının yok. Ka'bul Ahbar radıyallahu anh der ki, salih kul kabre konulunca namaz, oruç, hac, zekat, cihat ve sadaka gibi salih amelleri gelip etrafını kuşatır. Azap meleği ayak tarafından yaklaşmak isteyince namaz şöyle der. Ondan uzak dur. Sizin buradan ona yaklaşmanız mümkün değil. Bu ayaklar üzerinde uzun süre durarak beni yani namazı kılmıştı. Sonra azap melekleri baş tarafından yaklaşmak ister. Bu sefer de oruç şöyle der. Buradan ona yaklaşamazsınız. Çünkü o Allah rızası için uzun süre açlık ve susuzluğa dayandı. Azap melekleri bunun üzerine yanlarından yaklaşmak ister. Bu sefer de hac ve cihat karşılarına dikilerek onlara şöyle der. Ondan uzak durun. Nefsini seferber ederek ve bedenini yorarak Allah yolunda hac yaptı ve cihad etti. Buradan ona yaklaşamazsınız. Bu kez de azap melekleri elleri tarafından sokulmaya çalışır. Nihayet sadaka da dile gelir ve şöyle der. Sahibini rahat bırakın. Nice sadakalar şu iki elden çıkıp Allah rızası için fakirlerin ellerine girdi. Bunun üzerine kabirde yatan o ölüye şöyle denilir. Müjdeler olsun sana. Hayatta iken ne güzeldin, ölü iken de ne güzelsin. Sonra rahmet melekleri gelir, kabrini cennet döşekleri ve cennet yaygılarıyla tefriş ederler. Kabri gözünün görebildiği kadar genişletilir, cennetten bir kandil getirilir ve Cenab-ı Hakk'ın kendisini kabrinden tekrar dirilteceği güne kadar onun nuruyla aydınlanır. Ubeydullah bin Ubeyd bin Umeyr bir cenazede şöyle der. Bize ulaşan haberlere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cenaze kabre konulur, yukarıdaki ayak sesleri duyar fakat kimseyle konuşamaz. Sadece kabir kendisiyle konuşur ve şöyle der. Ey Ademoğlu, yazıklar olsun sana. Seni kabre girme konusunda uyaran olmadı mı? Kabrin darlığı, pis kokusu, dehşeti ve böcekleri hakkında seni uyaran olmadı mı? Benim için ne hazırlık yaptın?
Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ensardan birinin cenazesinde bulunduk. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başını eğerek kabrin başına oturdu ve sonra şöyle buyurdu. Allah'ım, kabir azabından sana sığınırım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa tekrarladı ve şöyle dedi. Mümin kul ahiret yolculuğuna başlarken Allahu Teala Celle Celaluhu ona meleklerini gönderir. Meleklerin yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında güzel kokular ve kefen getirerek gözlerinin alabildiğince dizilerek karşısında otururlar. Ruhu çıkınca göklerle yer arasında bütün melekler ile semadaki meleklerin tamamı ona dua ederler. Gökteki bütün kapılar açılır ve mümin kulun ruhunun kendisinden girip yükselmesini arzular. Melekler ruhu alıp göğe yükseltilince şöyle der: Ya Rabbi, falanca kulunu getirdik. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: Onu geri götürün ve kendisine hazırladığım dereceleri gösterin. Çünkü ben ona sizi topraktan yarattık ve tekrar sizi oraya döndüreceğiz diye söz vermiştim. Mezardaki kişi kabirden dönüp gidenlerin ayak seslerini işitir. Tam bu esnada kendisine şu sorular sorulur. Ey falanca, Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim? Bu sorulara şöyle cevap verir. Rabbim Allah Celle Celaluhu, dinim İslam ve peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yukarıdaki soruları sorarken kendisine oldukça sert davranırlar. Fakat bu kabirdeki ölünün karşılaşacağı son sıkıntıdır. Cevapları alınınca doğru söyledin diye nida eder. Bu husus şu ayeti kerimede ifadesini bulur. Allahu Teala sağlam sözle iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sapasağlam tutar. Zalimleri ise Allah saptırır. Allah dilediğini yapar. Sonra yanına güzel yüzlü, güzel kokulu ve güzel giyimli biri gelerek şöyle der: Seni Allah'ın rahmeti ve içinde ebedi nimetler bulunan cennetleriyle müjdelerim. Kabirdeki kişi şöyle cevap verir: Allah Celle Celaluhu seni de hayırla müjdelesin. Sen kimsin? Kişi şöyle der: Ben senin salih amelinim. Vallahi senin ibadet yapmaya ne kadar hevesli olduğunu ve günahlara karşı ne kadar yavaş ve çekingen davrandığını iyi biliyordum. Allahu Teala seni hayırla mükafatlandırsın. Sonra şöyle diye nida edilir: Onun için cennet döşeklerinden bir döşek serin, kabirden cennete bir kapı açın.
Bunun üzerine kendisi için bir cennet döşeği serilir ve kabrine cennetten bir kapı açılır. Sonra kabirdeki kişi şöyle der: Allah'ım, kıyamet gününü bir an önce gerçekleştir ki ben de aileme ve yerime kavuşayım. Kafir kişi de dünyadan ayrılıp ahiret yolculuğuna başladığı sırada yanına kaba ve sert görünüşlü melekler iner. Yanlarında ateşten elbiseler ve katrandan gömlekler vardır. Hemen kafirin etrafını sararlar. Ruhu çıkınca yerle gökler arasındaki bütün melekler ve yeryüzündeki meleklerin tamamı onu lanetlerler. Bütün gök kapıları kendisine kapanır. Gök kapılarından hiçbiri o pis ruhun kendisinden geçerek yukarı çıkmasını istemez. Bu yüzden yukarı çıkarken geri aşağı atılır. Derler ki, Ya Rabbi, falanca kulun ruhu onu göklerde yerde kabul etmedi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur: Götürün onu ve kendisine hazırladığım azabı gösterin. Çünkü ben ona şöyle söz vermiştim. Sizi topraktan yarattık ve tekrar sizi oraya döndüreceğiz. Mezardaki kişi kabirden dönüp gidenlerin ayak seslerini işitir. Tam bu esnada kendisine şu sorular sorulur. Ey falanca, Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim? Bu sorulara şöyle cevap verir: Hiç bilmiyorum. Kendisine bilemeyesin denilir. Sonra yanına çirkin yüzlü, pis kokulu, pis elbiseli biri gelir ve ona şöyle der: Sana Allah'ın azabını ve ebediyen devam edecek olan acıklı azabı müjdelerim. Ölü şöyle karşılık verir: Allahu Teala da seni şer ile müjdelesin. Sen de kimsin? Ölünün karşısındaki ona şöyle cevap verir: Ben senin çirkin amelinim. Allah'a yemin ederim ki ben senin Allah'a isyan konusunda çok hızlı, Allah'a itaat konularında ise çok yavaş olduğunu çok iyi biliyordum. Allah senin cezanı versin. Kafir de şöyle karşılık verir: Allah senin de cezanı versin. Bundan sonra onun üzerine sağır ve kör bir azap meleği tayin edilir. Meleğin yanında demir bir topuz vardır. Bu topuzu bütün insanlar ve melekler bir araya gelip kaldırmaya çalışsalar güçleri yetmez. Bu topuzla bir dağa vursa onu toprağa çevirir. İşte bu topuzla kafire bir darbe vurur, onu toz haline getirir. Sonra ruhu kendisine iade edilir, arkasından bu topuzla iki gözü arasına öyle bir darbe vurur ki insanlar ve cinler dışındaki bütün canlılar onun şiddetini duyarlar. Sonra bir nidacı şöyle nida eder: Onun için ateşten iki levha halinde yatak serin ve kendisine cehennemden bir kapı açın. Bunun üzerine ateşten iki levha halindeki döşek serilir ve cehennemden bir kapı açılır.
Muhammed bin Ali bin Hüseyin radıyallahu anh şöyle der. Ölen her kişiye iyi ve kötü ameli mutlaka gösterilir. İyi amellere gözlerini dikip bakar. Kötü ameller karşısında başını öne eğer. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Mümin kişinin ölüm anında yanına içinde misk ve reyhan kokuları bulunan ipekler ile melekler gelir. Ölmek üzere olan kişinin ruhu tereyağından kıl çeker gibi çekilip alınır ve kendisine şöyle denilir. Ey huzura kavuşmuş ve tatmin olmuş ruh! Sen Rabbinden razı, Rabbin de senden hoşnut olarak Allah'ın yüceliğine ve keremine doğru koş. Ruhu çıkınca meleklerin yanında bulunan misk ve reyhana konularak ipek parçasına sarılır ve İliyyun denilen makama gönderilir. Kafir kişi ölmek üzereyken içinde kor ateş bulunan kaba bez parçası ile bir kısım melek yanına gelirler. Ruhunu şiddetli bir şekilde çekip çıkarırken şöyle derler. Ey pis ruh! Üzgün ve Rabbinin öfkesini üzerine çekmiş olarak onun ceza ve azabına doğru çık. Ruh çıkınca bu kor parçalarının üzerine konulur. Bu kor parçaları kaynama sesi gibi fokurdar. Sonra kaba kumaşa sarılır ve Siccin denilen yere götürülür. Muhammed bin Ka'b el-Kurazi şu ayetleri okur ve şöyle açıklardı. Nihayet onlardan yani müşriklerden birine ölüm gelip çattığında Rabbim der, beni geri gönder ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi iş yapayım der. Bunu söyleyen kula Allahu Teala ne istiyorsun, hangi şeyleri yapmayı arzularsın? Mal biriktirmek, ağaç dikmek, binalar yapmak, nehirler açmak için mi dünyaya dönmek istiyorsun diye sorar. Kul şöyle der, ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi iş yapayım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Onların gerisinde ise yeniden dirilecekleri güne kadar süren bir berzah vardır. Yani bu kişiler ölüm esnasında bu sözleri mutlaka söyler. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Mümin kabirde yemyeşil bir bahçe içinde ve kabri 70 arşın genişliğindedir. Kabrin içi ayın 14'ü gibi aydınlıktır. Sizler şu ayet kimler hakkında indi biliyor musunuz? Şüphesiz onun sıkıntılı bir hayatı olacak ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Sahabe-i kiram dediler ki Allah ve Resulü bilir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu ayet kafirlerin kabirde çekeceği azabı bildirmek için inmiştir. Kabirde ona 99 tinnin musallat olur. Tinnin nedir bilir misiniz? Allah ve Resulü bilir dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. 99 ejderhadır. Her ejderhanın 7 başı vardır. Hepsi de onu ısırır, sokar ve vücuduna üflerler. Bu durum tekrar diriltilip kabirden kalkıncaya kadar devam eder. Burada belirtilen sayının özellikle 99 olmasına şaşırmamak gerekir. Zira kabirdeki yılan ve akreplerin sayısı kişinin sahip olduğu kibir, riya, haset, aldatma, kin ve benzeri kötü sıfatlar sayısı kadardır. Bu kötü huylar asıllara, asıllar dallara, dallar budaklara ayrılır. Ve her bir sıfat bizzatihi insanı helake sürükleyen sebeplerdendir. Bundan dolayı her biri kabirde akrep ve yılanlara dönüşür. Bu kötü sıfatların en kuvvetlisi ejderha gibi ısırır, zayıfı da akrep gibi ısırır. Bunların arasında olan kötü sıfatlar da yılan gibi ısırır. Basiret sahibi ve kalp gözü açık kişiler basiret nuru ile bu kötü sıfatları ve onlardan dallanıp budaklanan kötülükleri müşahede ederler. Ancak bunların tam sayısı peygamberlik nuru ile tespit edilebilir. Bu tür rivayetle gelen haberlerin sahih olan zahirleri ve gizli olan sırları vardır. Fakat bunların hepsi de basiret sahipleri için gayet açıktır. Bu tür haberlerin mahiyetini kavramakta güçlük çekenler haberin zahirine bakarak onu inkar etmemeli. Bunun yerine imanın en alt basamağı olan doğruluğunu kabul ve teslim olma yolunu tutmalıdır.